Hizmet ve ürün satmaya çalıştığınız tüketicilerin acaba kişisel verilerle ilgili bilgi donanımları nedir? Tüketici Birliği Federasyonu tarafından çekilmiş videoyu sizinle paylaşıyorum. Kişisel veri nedir?
Kişisel veriler benim kendi kimlik bilgilerim. Algoritmada girdiğim, dolandığım tüm bilgiler benim kişisel verilerim aslında.
Kişisel veri bir kişinin sosyal medyadaki ya da teknoloji ortamındaki ya da günlük hayatındaki kendisiyle alakalı bütün veriler.
Bilmiyorum gibi bir şey. Bilmiyorum gibi bir şey.
Özel bilgilerdir. Kişisel veri, kişisel özel bilgilerdir. Yani hepsini kapsamı öyle diyelim.
Kişisel veriler kendi özel bilgilerimiz, paylaşmak istemediğimiz bilgilerimizdir.
Örnek verir misiniz?
Telefon numaramız olabilir, TC kimlik numaramız olabilir. Bu tarz veriler.
İnsanların özeli.
Örnek verir misiniz?
Kimlik numaram, mail adresim, günlük hayatta insanların paylaşılmasını istemediği her şey.
Kişisel veri nedir?
İnsanların özel durumları değil mi?
Kişisel verilerinize örnek neler verebilirsiniz?
Ne vermemi istiyorsunuz? Ne vermemi istiyorsunuz? Ne vermemi istiyorsunuz?
Mesajlaşmalarım örnek olabilir. Birisiyle diyaloğum olabilir. Fotoğraflarım olabilir. Bunun gibi şeyler.
TC numaram, telefon numaram, kimlik bilgilerim, kimlik bilgi seri numarası gibi özel bana ait banka kartlarım, hesap numaralarım, banka numaralarım filan.
Yani kişisel veri bence bir insanın kendine ait bir şeyin ona çalışması yani. Yani bir şahıs iş yeri gibi. Öyle bir şey mi yoksa?
Yani Google'a girip tarattığım bilgiler, alışveriş yapmak için arattığım modeller veya herhangi bir uygulamada girdiğim kişisel kimlik bilgilerim, adres bilgilerim, telefon, bunların hepsi kişisel veri.
İletişim araçlarında hangi kişisel verilerinizi özelleştiriyorsunuz?
Ben de hepsi özelleştirilmiş durumda ama tabii ne kadar algoritmaların açıklarından kaçabiliyorum o tartışılır.
Özelleştirme derken
Yani telefon numaramız, e-mail adresimiz. Bunlar özel bilgilerimiz. Herkesle paylaşmak istemediğimiz bilgilerimiz.
Tam soruyu tam anlayamadım.
İletişim araçlarında hangi kişisel verilerinizi özelleştiriyorsunuz?
Şimdi öyle bir şey düşünmedim.
Yani genelde birçoğu kişiselleşti. Hangilerini kullanacağımızı, nerede kullanacağımızı bilemiyoruz. Biraz daha açıklarsanız.
Kullandığımız telefon var işte bir. Başka bir şey yok şu an kullandığım özel olarak. Emekliyim. Yani şu an işsiziz. İş bulamıyoruz. Hayat böyle devam ediyor. İş arıyoruz.
İletişim derken telefon. Telefon mu?
Kişiselleştirilmiş reklam nedir biliyor musunuz?
Biliyorum. Benim arama motorlarında aradığım şeyler, merak ettiğim şeylerin algoritmayla tanınıp daha sonra benim profilim, yani herhangi bir siteye ya da uygulamaya girdiğimde önüme çıkarmaları.
Ya kişiye özgü reklamdır yani. Mesela ben bir şeyin reklamını veriyorum, odur yani bence.
Hiç bilmiyorum. Siz açın, ben de öğreneyim.
Bilmiyorum.
Hayır, bilmiyorum. Ha şey mi? Kişiye yönelik kategorilerin oluşturulup sunulan reklamların, örneğin yaş, cinsiyet ya da işte bulunduğu bölge, girdiği siteler, alışveriş yaptığı ortamlar vesaire.
Yani bunu düşündüğümde aklıma gelen tek şey telefonlarımızda bile etrafta konuştuğumuz her şeyin direkt reklam olarak karşımıza çıkması ya da arattığımız bir şeyin her yerde yine reklam olarak karşımıza geliyor olması.
Biraz böyle sanki yapay zeka ile bizleri takip edip o şekilde yapıyorlar. Hani elimizden fazla bir şey gelmiyor ama yine kendimizi korumaya çalışıyoruz bazı konularda da. Bizim de elimizden gelmeyeceği şekilde maalesef şey yapıyorlar. Hani kullanabiliyorlar.
Peki kişisel verilerinizin korunduğuna inanıyor musunuz?
Yok, hayır. O konuda çok şüpheciyim.
Evet. Ürün satmaya çalıştığımız, hizmet satmaya çalıştığımız tüketicilerimizin kişisel verileri hakkındaki sabahki Erdem Bey'in oturumunda bahsettiği kişisel verilerle ilgili bilgi, deneyim, donanımları hakkında bilgi sahibi oldunuz. Tüketiciler, kişisel veri nedir? Başkanım burada soru işaretinize cevap vermiş oldum mu? <laughs> Bilmiyorlar. Tüketici Birliği Federasyonu bu reklam konseyinin alınan kararları arasına tüketicilerin bilgilendirilmesi, bilinçlendirilmesi için Ticaret Bakanlığı ile ortak kamu spotlarının çekilerek yayınlanmasını, tüketicilerin bilgilenme, bilinçlenme düzeylerine katkıda sağlama kararının alınmasını talep etmektedir. Evet. 404 medyaya sızdırılan bir sunuma göre TV ve radyo haber kuruluşu CMG, Evet, CMG Aktif Dinleme isimli bir yazılım ile yapay zeka kullanarak potansiyel müşterilere yaptığı tanıtımda kullanıcıların akıllı telefon mikrofonlarının nasıl dinlendiği ve buna paralel olarak bu kişilere nasıl reklam sunulduğunu anlatıyor. Aynı sunumda CMG, Facebook, Google ve Amazon'u da müşterileri olarak sayıyor. Ancak aktif yazılım izleme hizmetinde dahil olup olmadıkları ile ilgili bir bilgi paylaşmıyor. Avustralyalı Max Schmidt'i hatırlarsınız. 2011'den beri takip ettiği hukuk mücadelesi 4 Ocak 2023 İrlanda Gizlilik Otoritesi tarafından uzun inişli ve çıkışlı bir yolculuğun ardından kişiselleştirilmiş reklam konusunda GDPR'ı ihlal ettiği gerekçesiyle Meta aleyhine açtığı davadaki kararını onayladığını duyurdu. Avrupa Birliği düzenleyicileri bu olayın ardından Meta'nın kullanıcılara platformlarındaki etkinliklere bağlı olarak kişiselleştirilmiş reklamları devre dışı bırakma seçeneği sunması gerektiğine karar verdi. İşte Avrupa, Facebook'un en önemli sermayesi olan kişisel veriler ile buna bağlı kişiye özel reklam olayına karşı çıktı. Tabii ki Meta'dan karşı hamle yetişti. Meta, kişiselleştirilmiş reklam kabul etmeyenler için paralı model önereceğini söyledi. Kullanıcı etkileşimine dayalı reklamlar, Meta'nın iş modelinin ayrılmaz bir parçası. Apple 2021'de iPhone kullanıcılarına reklam takibini devre dışı bırakma olanağını sundu. Meta, bu değişikliğin kendisine 10 milyar dolar gelir kaybına mal olduğunu söyledi. Meta, veri gizliliği ihlalleri nedeniyle Avrupalı düzenleyiciler tarafından 1.3 milyar dolar para cezasına çarptırıldı. Şimdilerde Meta, kişisel veriler ile yapay zeka mı geliştiriyor sorusu gündemde. Her ne kadar yapay zeka artık hayatımıza en çok kolaylaştıran unsurlardan biri haline alsa da bu AI modellerinin geliştirilmesi ve eğitilmesi için güncel verilere ihtiyaç duyduğu da hepimizin malumu. Dünyanın en büyük sosyal medya platformlarından Meta, bugünlerde verilerinizi sizden izinsiz kullandığı iddialarıyla çalkalanıyor. Meta'nın yapay zeka modeli insan dilini ve davranışlarını daha iyi anlayıp yorumlayabilmek için kullanıcı verilerini işliyor. Ancak uzmanlar kişisel verilerin AI eğitiminde kullanılmasının çeşitli riskleri beraberinde getirdiğini söylüyor. Bu riskler arasında gizlilik ihlalleri, kişisel bilgilerin izinsiz kullanımı ve hedefli reklamcılığın artması gibi sorunlar var. Siber güvenlik uzmanları, siber dolandırıcılar için de kolay hedef haline gelinebileceğinin altını çiziyor.
Peki bir başka dev platforma bakalım. Google. Google 10 yıldan fazla bir süredir reklam içi, çevrim içi reklamcılıkta pazar lideri. Yıllar içinde içerik yayınlarının reklamcılık yoluyla para kazanmalarını sağlayan ve reklam alıcılarının istedikleri kitleyi bulmalarına olanak tanıyan bir dizi reklam teknolojisi geliştirdi. Avrupa Birliği Virginia'da devam eden bir davada Google'un reklam teknolojisi inceleniyor. Adalet Bakanlığı ve eyaletlerin bir arada açtığı davada Google'ın web sayfalarında belirli reklam türlerini satın almak ve satmak için kullanılan teknoloji üzerinde bir tekele sahip olup olmadığı tespit olunacak. Google'ın reklam teknolojisi milisaniyeler içerisinde kim olduğunuzu ve nereye baktığınızı analiz ediyor, ona en uygun reklamları göstermiş oluyor. Dolayısıyla ekranınızda hangi reklamların gözükeceğini ve reklam verenin size bu reklamı göstermek için ne kadar ücret ödeyeceğini belirleyen Google oluyor. Reklamları ilgi alanlarınıza göre eşleştiren algoritmalar bazen neredeyse ürkütücü bir boyuta varacak şekilde dikkatlice ayarlanıyor. Google sunduğu reklamların kalitesini arttırmak için reklam verenlerin aradıkları tüketicilere ulaşabilmelerini sağlamak için milyarlarca dolar yatırım yaptığını söylüyor. Google'da bir reklam borsası var ve bu borsa açık arttırma yoluyla web sitelerindeki alanları pazarlıyor. Adalet Bakanlığı Google'ın yıllar içinde reklam satışlarının otomatik açık artırmalarında hile yaparak sektördeki diğer potansiyel oyunculara karşı kendisini kayırdığını ve yayıncılık sektörünün gelirlerinin açık arttırmalar yüzünden yüz milyonlarca dolar gerilediğini iddia ediyor. Yayıncılar doğal olarak reklam alanları için mümkün olan en uygun fiyatı almak isterken mahkemedeki ifadeler Google'ın koyduğu kurallar nedeniyle bunun gerçekleşmesinin zor olduğunu gösteriyor. Amerikan Adalet Bakanlığı Google'a karşı uzun zamandır beklenen antitrust davasını 2020 yılında açtı. Google'ın bu reklamcılık sektöründen kazandığı ve tekelciliği elinde tuttuğu için reklam veren şirketlerin de daha fazla maliyet ile tüketicilere reklam sunması gibi bir durum ortaya çıkıyor. Dolayısıyla Google'a ödenen fazla fahiş fiyatlar esasen tüketicinin cebine yansıyor. Ekranda gördüğünüz gibi The Dallas Express gazetesinde çıkan son habere göre Google Texas'a 1 milyar dolar yatırım yapmayı planladığını açıklıyor. Demek ki Google hala önü alınamaz şekilde büyümeye devam ediyor. Bugüne kadar yapay zeka modelleri geliştiren AI OpenAI, Google gibi şirketler modellerini geliştirdikleri veriler için hiç kimseye ödeme yapmadı. Web sitelerinde kamuya açık olarak sunulan tüm bilgileri hiçbir mali ve hukuksal yükümlülük altına girmeden sömürdü. Bunu da yasalarda bulunan gri alanları kullanarak yaptı. Çünkü internetteki verilerin yapay zeka modellerini eğitmek için kullanılmasını engelleyen açık bir yasa yoktu. Nitekim örneğin Aralık 2023'te New York Times gazetesi telif yasaları ile korunan içeriklerinin yapay zeka modellerinin geliştirilmesi için izinsiz kullanıldığı gerekçesiyle hem OpenAI hem de Microsoft'u dava etti. Dev bir medya kuruluşu bile verileri vasıtasıyla yapay zeka modellerinin geliştirildiği gerekçesiyle dava açarken, peki tüketicilerin kişisel verilerini kullanmak için neler yapılabilir? Tüketici Birliği Federasyonu öneriyor. Tüketici rızasını teşvik eden yaklaşım. Kullanıcıların kişisel veri kullanımına onay vermelerini eğlenceli ve teşvik edici bir hale getiren teknikler geliştirilebilir. Şirketler verileri paylaşan kullanıcılara ödüller, rozetler veya avantajlar sunarak tüketicilerin katılımını arttırabilir. İkinci bir model önerimiz veri kooperatifleri modeli. Veri paylaşımı konusunda bireyler kendi verilerini topluca kooperatifler aracılığıyla yönetebilir. Bu model verilerin ticari amaçlar için şeffaf ve adil bir şekilde kullanılmasını sağlar. Kullanıcılar bu kooperatifler aracılığıyla verilerinin hangi platformlarda nasıl kullanacağına karar verebilir ve gelir paylaşımı gibi haklar elde edebilir. Tabii bu bahsettiğimiz iki model önerisi içinde GDPR ve KVKK çerçevesinde açık ve anlaşılır şekilde olmalıdır. 6698 sayılı KVKK önemli bir rehber niteliğindedir. Ayrıca Türkiye'de Tüketici Kanunu da kişisel verinin korunmasıyla ilgili bazı düzenlemeler içerir. Tüketicilerin yanıltıcı ve rahatsız edici reklamlara karşı koruma altına alınması hedeflenir. Ancak ne KVKK ne de Tüketici Koruma Kanunu kişisel verilerin korunması ile ilgili çok büyük platformlara karşı yeterli düzenlemelere sahip değiller.
Avrupa Birliği Dijital Hizmetler Yasası 2022 Eylül ayında çıkarıldı. 2023 Eylül ayında da yürürlüğe girdi. Tüketici Birliği Federasyonu Dijital Yaşam Çalışma Grubu'nun yaptığı Avrupa Birliği Dijital Hizmetler Yasası'nın Türkiye'deki mevzuat ile karşılaştırılmasını 28. Tüketici Konseyi'nde sunduk. Aynı zamanda Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'ne de bu çalışmamızı paylaştık. İvedilikle çok büyük platformların da kapsandığı Dijital Hizmetler Yasası'nın Türkiye için güncellenmesi, yeni yasa hazırlığı yapılarak uygulamaya konulması zorunludur. Siber saldırılar, zayıf güvenlik önlemleri, kötü niyetli yazılımlar gibi gerek milli güvenlik açısından gerekse bireysel tüketici açısından geç kalınmadan düzenlemelerin yapılması için kamu erkini göreve davet ediyoruz. Dijital dünyada aktif ya da proaktif oyuncu olunacağına artık karar vermeliyiz. Aksiyon almalıyız, geç kalıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.